Kaçırmak istemiyorsan abone ol. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar, komik bir başlangıç yapmak istedim. Kusuruma bakmayın. Uygulamamız bu. VPS App. VPS uygulamalarını bilirsiniz normalde ama bu diğerlerinden kesinlikle farklı. İçinde içerdiği pinler gerçekten çok farklı ve muhteşem bir uygulama. Diğerlerine göre, yani diğerleri %90 kırıyorsa bu %100 diyebilirim, yani o derece kırıyor. Şurada bir yenile butonu var gördüğünüz gibi. Bir de VPS filtre tiki var. Bu ne işe yarıyor onu da söyleyeyim. Bunu işaretlediğiniz zaman sadece VPS açığı olan modemleri görebiliyorsunuz. Güzel yanı bu. Bu diğer uygulamalardan çok farklı. Yenile diyelim hemen, şöyle bir ağları tarasın. Şuradan bakayım. Ha. Şimdi burada bir tane çıktı gördüğünüz gibi en üstte. Türk Telekom TB6D adında bir ağ çıktı şurada. VPS açığı olduğu için bu listede göründü. Çünkü kutucuğu işaretlemiştim. Evet, tıkladığımızda böyle bir şey geliyor. Burada gördüğünüz gibi hazır bir pin hemen buluyor. Tahmin ediyor galiba. Veya buradan değiştirebiliyorsunuz ama gerek yok. Arcadian algoritması ve Belkin algoritması var. Bunlar yine %60-70 ihtimaliyle bunlarla kırabiliyorsunuz. Kendince o modemin markasına özel bir pin üretiyor ve işe yarar. Biz tabii ki de pin ile bağlanı yapacağız ama ondan önce tabii ki şunları yapmayacağız, onu da söyleyeyim. Sadece pin ile bağlan işimize yarayacak. Yine de Arcadian algoritmasını bir size tanıtmak istiyorum nasıl bir şey. Tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi böyle bir şey geliyor. Bu arada no root diyeceksiniz. Çünkü cihazınız rootluysa rootlu, rootsuzsa no root diyeceğiz. No root dedim ben. Daha hızlı bağlanıyor o şekilde ve çalışıyor ve bir tane gördüğünüz gibi pin üretiyor. O pin de bu pin. Onunla deneme yapıyor işte. Deneme bakalım olacak mı? Arcadian algoritması birçok modemde işe yarıyor ama bunda işe yaramadı. Bu denediğimiz modemde işe yaramıyor. Evet. Bağlantı başarısız. Neyse, devam et diyelim. Belkin algoritması var bir de. O da aynı Arcadian gibi bir pin oluşturuyor. Gördüğünüz gibi bir tane pin oluşturdu. Yine de ben iptal diyeceğim çünkü bunlarla olmuyor benimki. İptal edelim hemen. Size nasıl en güzel nasıl bağlanacaksınız onu göstereceğim. Ortada gördüğünüz gibi pin ile bağlan var. Buna basıyoruz. Buradan tüm pinleri dene tikini işaretleyip no root seçeneğine basmamız gerekiyor.
Ve tam gördüğünüz gibi 17 tane pin deniyor. Tutma ihtimali çok yüksek. Gerçekten çok zengin pin bakımından çok zengin pinleri var. Bir sürü pini var. Mutlaka biri tutacaktır diye tahmin ediyorum ve biraz bekleyelim. Bakalım tutacak mı? Bu arada uygulamanın linki hemen açıklama kısmında bulabilirsiniz. Açıklamadan hemen indirin uygulamamızı, linke tıklayıp hemen. Evet, doğru bağlantı dedikten sonra biraz bekliyoruz ve devam et dediğimiz zaman gördüğünüz gibi zaten yukarıda da şey geldi. İnternet kullanılamıyor mu? Yok. Modemde sıkıntı mı var acaba? Neyse. Bağlandık biz şu anda gördüğünüz gibi. Başka ne diyebilirim? Bugünlük de bu kadar olsun. Güzel uygulama. Açıklamadan hemen indirebilirsiniz.
Abone ol.